Adıyaman'ın önemli turizm noktalarından biri olan Perre Antik Kenti'nde canlandırma projesi hayata geçirildi. Antik kent yapay zeka destekli hologram sayesinde ziyaretçilerini tarihte bir yolculuğa çıkarıyor.
Ben Julia, Perre Garnizon Komutanı'nın eşiyim. Roma'dan bu uzak topraklara eşimin göreviyle geldik. Başta taşra gibi görünse de zamanla burası bizim yuvamız oldu.
Ziyaretçilerini tarihte yolculuğa çıkarıyor, antik kentteki yaşam hakkında bilgi veriyor.
Kader onu yeniden buraya, Perre'ye getirdi.
Adıyaman'daki Perre Antik Kenti'nde yürütülen canlandırma projesi hayata geçti.
Ancak bu sefer bir savaşçı olarak değil, bir hatıra olarak. O da burada öldü.
Perre Antik Kent'e gelen ziyaretçiler bundan sonra Perre Garnizon Komutanı'nın eşi Julia'nın hologramlı sesli görüntüsüyle karşılanacak.
Burada bizim sonsuzluk yurdumuz oldu. Ruhlarımız burada.
Antik kentteki yaşam hakkında ziyaretçilere bilgi sunuluyor.
Ben, Gaius Valerius Pereus.
Buralarda kimlerin yattığını, o günkü yaşam şartlarını, onların hikayelerini hologramlarla, modern teknolojiyle de ziyaretçilerimize anlatan bir mekanizma oluşturuldu.
Proje kapsamında kollu pres yöntemiyle yapılan üzüm işçiliği de canlandırıldı.
İşte şimdi arkamızda bir üretim alanı var. Burada üzüm işleniyor. Bunun tamamen o günkü teknolojiyle, o günkü ekipmanla canlandırılarak bunu insanlarımızın beğenisine sunmuş olduk.
Canlandırmalar bizi o dönemdeki yaşantıya ışınlıyor tam olarak. Daha iyi anlıyoruz ne yapıldığını o dönemde.
Eşyalarımız ve inançlarımızla birlikte ebedi.